Şimdi Avukat Kerem Altıparmak'a bağlanalım çünkü kendisi hem Türkiye'de tabii önemli bir hukukçu ama aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde birçok davanın da avukatlığını yapan ve uluslararası hukuk nezdinde de tanınmış, bilinen saygın bir avukat. Hoş geldiniz Kerem Hocam yayınımıza.
Merhaba, merhaba Zeynep, Zeynel Bey, Yunus Bey.
Çok teşekkürler.
Merhaba.
Şimdi tabii ana konumuz Tele1'in bugün Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda olağanüstü bir şekilde toplanacak olan Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun toplantısına kulak vermek. Yarım saat kaldı o toplantıya. Önce bu konu hakkında düşüncelerinizi alayım. Daha sonra hani Cumhurbaşkanı'na yönelik hakaret davaları ile ilgili sizin bir bilanço çıkarttığınızı biliyorum. O bilanço üzerinde de görüşlerinizi isteyeceğim. Buyurun.
Şimdi ben Yunus Bey'in yorumlarını dinledim. RTÜK'le ilgili şöyle bir durum var. Geçen gün yazdım, görmüşsünüzdür de belki. Şimdi RTÜK tıpkı Yüksek Seçim Kurulu gibi aslında iki farklı fonksiyonu yerine getiren bir kurum. Bir tanesi yayıncılıkla ilgili düzenlemeleri yapıyor. Bu tıpkı Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimin hazırlığıyla ilgili aldığı kararlara benzetilebilir. Tabii ki bunu yasanın verdiği yetki ve sınırlar içerisinde yapıyor. Ama ikinci olarak da yarı yargısal bir yetki kullanıyor. Çünkü önüne bir vaka geliyor. Bu vakanın yasada gösterilen koşullara uyup uymadığı,
Hocamın sesini benim kulağıma da verir misiniz Hasan? Çünkü ben hiç duyamıyorum.
yasanın verdiği sınırlar içerisinde o yayının yapılıp yapılmadığını değerlendiriyor RTÜK ve bir yarı yargısal karar veriyor. Şimdi yargısal karar veren herhangi bir kurumun esas rey anlamına gelebilecek herhangi bir değerlendirme yapması mümkün değil. Eğer yapmışsa bu kişinin o kurul toplantısına katılması da mümkün değil. Şimdi bu Ebubekir Bey'in yaptığı birçok içerikle ilgili tam da buna girdiği için zaten bugünkü toplantı daha başlamadan hukuka aykırı nitelik kazandı. Şimdi bu kadar açık ve net bir şekilde dosyayı incelemeden, gerekçelerini tartışmadan, neyin ne bağlamda söylendiğini değerlendirmeden, belki Sedef Hanım'ın meselesine geliriz. Siz kalkıp paldır küldür öyle tweet atarak parmak sallayamazsınız. Sallıyorsanız da o kurulda artık yeriniz yok. Şimdi o kurulun başkanı olarak ve orada oy kullanan bir kişi olarak o toplantıya girdiği anda hukuka aykırı hale getirmiştir Ebubekir Şahin. Kendisi yaptı bunu yani. Çünkü yargısal bir, dediğim gibi maddi anlamda bir yargısal denetim yapıyorlar. Belki şunu da bu vesileyle söyleyebiliriz.
Sedef Hanım'ı tutuklayan hakimin görüntülerini de dün paylaşıldı. Hakimler Savcılar Kurulu evinde şınav çekip görüntüyü aldığı için savcıyı açığa aldı. Bu kadar siyasi olarak rengini belli etmiş Osman Kavala'yı, Sedef Kabaş'ı tutuklayan hakimle ilgili de ne yapacak? Ben bu arada bu tarafsızlık, bağımsızlık meselesini orada da söylüyorum. Çünkü tarafsızlık ve bağımsızlık yargı içtihatlarıyla netleşmiş bir şey. Sadece esasta değil, görünürde de olmak durumunda Zeynel Bey. Strasbourg muhabirliği yapmıştığınız için hatırlayacaksınız.
Evet.
Türkiye'deki DGM'deki yargıçların birinin asker olması, asker olmasının tek başına tarafsızlık ve bağımsızlığı ihlal ettiğine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar vermiş İncal Türkiye kararında. Bu nedenle DGM'deki askeri yargıç çıkarıldı.
Evet.
Hatırlayın, hatta Öcalan'ın yargılanması sırasında kullandığı oydan bağımsız olarak bir hakim, yargılama yapan bir kişi tarafsızlığını şüpheye düşürecek bir görüntü veremez. Bu nedenle Ebubekir Şahin, bir kez daha tekrar ediyorum, yargıç olmadığını düşünebilirsiniz ama yaptığı şey maddi olarak yargılama faaliyeti. Rengini belli eden bir kişi olarak o koltukta oturamaz. Oturuyorsa da yorum yaptığı konularda o toplantıya girip oy kullanamaz. Tele1 de bunların başında geliyor. Çünkü görünürdeki tarafsızlığını bütünüyle kaybetmiş durumda Ebubekir Şahin.
Hı hı. Şimdi Ebubekir Şahin açıklamasında işte şu şöyle bir toplantı yapılacak diye ya da o toplantıyla ilgili yaptığı açıklama sırasında da tarafsızlığı ortaya çıkan açıklamalar yaptı. Bir anlamda bu toplantıya normalde katılmaması gerekiyor. Çünkü Faruk Bildirici'nin başına aynı şey gelmişti ve Faruk Bildirici'nin RTÜK üyeliğinden ayrılmasının nedeni bu. Böylesine bir usulsüzlük, böylesine bir durum söz konusu. Bu durumda alınacak olan kararı nasıl değerlendirmek lazım sizce?
Yani şimdi iki yönü var. Birincisi idare hukuku açısından söz konusu olan.
Kulağımdaki sesi biraz daha arttırırsanız sizden rica ediyorum.
Yani Tele1 olası bir cezalandırma durumunda bir iptal davası açacaktır. Şimdi iptal davası açıldığında idari işlemin yetki, şekil, sebep, konu ve amaç unsurlarına bakılıyor. Bu konuştuğumuz husus yetki ve şekil açısından işlemi hukuka aykırı kılıyor. Tabii diğer açılardan da zaten aslında demokratik yayıncılığa yapılan müdahalenin hukuka aykırı olduğunu söyleyebiliriz ama bu var. Ama bir de ikincisi şöyle bir şey var. O konumda bulunan kişinin idari ve adli sorumluluğu da var. Görevinizi kötüye kullanamazsınız. Eğer RTÜK Başkanıysanız RTÜK Başkanı gibi hareket edeceksiniz. Troll gibi tweet atıp ona buna şey yapamazsınız. Bakın onu da söyleyeyim. Mesela beni engellemiş kendisi. Başkaları da vardır eminim ki engelledi. O zaman o mavi tıkı alıp Twitter'ı RTÜK Başkanı sıfatıyla kullanmayacaksınız. Kim oluyorsun sen beni engelliyorsun yani? Sen kamu görevini yerine getiriyorsan kamu görevini takip etme hakkı olan vatandaşları kafana göre seni eleştiriyorlar, hoşuna gitmiyor diye engelleyemezsin. Çok bakın, çok açık ve net bir ifade özgürlüğü problemi. Ben kendisini izleyemiyorum. Bilmiyorum, belki siz de engellemişsiniz. Kontrol edin, öyle şeyde çıkıyor bu.
Ben izlemediğim için <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Yani şöyle, yani kendisine eleştiri yönelteni sen özel şahsını ben sizi engelleyebilirim mesela Zeynel Bey. Çünkü benim hesabım kamusal bir nitelik taşımıyor.
Evet.
İstediğime izin veririm, istediğime vermem.
Tabii ki.
Ama siz o sıfatla şeyi kullanıyorsanız, nitekim bir meslektaşımız Zonguldak Belediyesi'ne dava etmiş. Ben buna itiraz edince yolladılar. İdare Mahkemesi Zonguldak Belediyesi'nin engelleme şeyini iptal etmiş.
Evet.
Kamusal hesabı şeye kapatamazsın diye. Belki hatırlarsınız şeyde de vardı bu. Amerika'da da Trump bu şekilde dava edilmiş ve kaybetmişti. Engelleme yaptı. Amerikan başkanı sıfatıyla yapıyor çünkü.
Hı hı.
İşin özü burada hem RTÜK'ün aldığı kararın hukuken sakatlanması söz konusu, hem de bu eylemi yapan kişinin bireysel olarak hukuki sorumluluğunun tartışılması gerekir kanaatindeyim ben.
Hı hı. Şimdi burada tabii işin özünde Cumhurbaşkanı'na hakaret meselesi söz konusu. Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir parti lideri. O parti lideri olarak konuşuyor ama açılan davalar Cumhurbaşkanı'na hakaret, yani ona yönelik eleştiriler hep hakaret olarak adlandırılmış. Şimdi bir araştırma var. O araştırmaya bakacağız. Adalet Bakanlığı'ndan aslında Yaman Akdeniz'in sizin aldığınız bilanço 2020 yılına ait aslında. Çünkü son dönemlerde çok fazla o bilanço çıkmadı galiba Adalet Bakanlığı'ndan ya da yenilenmiş hali belki ben göremedim. Ona bir bakalım Cumhurbaşkanı'na bilançosunu. Şimdi Erdoğan'a hakaret bilançosu 160.169 soruşturma, 35.507 kamu davası. Bu aslında tamamen 2020 Adalet İstatistikleri raporundan alınmış rakamlar. İkinciye bakalım. Erdoğan kendi döneminde şu ana kadar 38.581 dava, Abdullah Gül'ün 848, Kenan Evren 340, Turgut Özal 207, Ahmet Necdet Sezer 163 ve Süleyman Demirel 158 dava açmış. Bütün bunlar rakamlara bakacak olursanız Erdoğan'ın diğer cumhurbaşkanlarından olağanüstü farkını göreceksiniz.
Burada Erdoğan'ın da 2021 yılında Eylül ayında Birleşmiş Milletler Zirvesi kapsamında gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde CBS kanalına bir röportajını da hatırlatalım istedik. Orada gazeteci Margaret Brennan'ın sorusunu cevaplandırıyor. Size çok kişiye 100 binden fazla vatandaşın soruşturulduğunu da ona dava açıldığını söylüyor. Diyor ki Erdoğan da siz bunlara inanıyorsunuz yani. Sizin o uluslararası kurumlar dediklerinize ben güvenmiyorum. Benim hakkımda böyle davalar yok. Bakın sizi de aldatıyorlar. Siz de bunlara inanıyorsunuz. Bunların kaynağında araştırıyor musunuz diye de cevaplamış. Yani açılan şu 106-160 bin soruşturma ve 30 küsür bin davayı bir anlamda reddetmiş o soru üzerine de bunu da izleyicilerimizle paylaşalım. Şimdi yeryüzünde bir cumhurbaşkanına böylesine bir cumhurbaşkanının kendisini hukuken koruma zırhına aldığına dair bir başka ülke var mıdır Kerem Bey?
Şimdi şöyle birkaç kademede cevaplayayım bu sorunuzu. Son günlerde çok konuşulmaya başlandı. Vedat Şorli kararı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin biliyorsunuz. Türk hükümeti bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'ne götürdü. Bu sorduğunuz soruya bir cevap veriyor onun için. Ya diyor ki Avrupa'da bu konuda bir konsensüs yok diyor. Yani sadece bizde yok diyor bu yasa hükmü. Bu soruya, daha sonra hükümetin bu iddiasına iki şekilde cevap verilebilir. Birincisi, ben bunu şuna benziyorum. Kopya çekerken yakalanan öğrencinin diğer arkadaşının da kopya çektiğini söylemesine. Yani onun kopya çekiyor olması sizi kopya çekmekten kurtarmaz. Sizin kopya çekmemeniz lazım. Birincisi bu. Şimdi diğer devletlerle ilgili sorunlar yaşanabiliyor mu? Kıyaslanmaz düzeyde olmakla birlikte evet. Mesela İspanya'da kralın, ki kral öyle bizdeki gibi parti başkanı falan değil, gerçekten tarafsız ve bağımsız. Kralı koruyan yasa nedeniyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Otegi Mondragon İspanya davasında dedi ki kral da olsa, tamamen tarafsız da olsa bu sözleşme uyarınca bir kişi o toplumda yaşayan diğer kişilerden daha değerli kılınamaz. Çünkü bu insan hakları kavramının özüne, ruhuna aykırı. Onun için bir kere hani başka ülkelerde de var meselesinin bize ne? Bizi bağlayan şey İspanya Anayasası yasası değil, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. İkincisi, bu büyük daireye başvururken aramış taramış bir tane Hollanda'dan örnek bulmuşlar. Bir tane bakın Zeynel Bey. Bir tane de İspanya'dan örnek bulmuşlar. Yok çünkü. Evet var bir sürü yasada ama yani 30 yıldır uygulanmamış, 40 yıldır uygulanmamış, kimsenin aklına gidelim de efendim 160 bin kişiyi soruşturalım.
Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ben. Dünya tarihinde, şu anda değil, dünya tarihinde Recep Tayyip Erdoğan kendisine en çok hakaret edildiğini iddia eden insandır. Liderdir falan demiyorum bakın, yargısal olarak. Ve en yakın rakibine muhtemelen böyle 10.000 kat falan fark atmıştır. Yani dünyanın hiçbir yerinde evet o yasalar var, bir tane uygulanıyor. Ve sonra çıkıp diyorlar ki efendim bizim milletimiz Cumhurbaşkanı'na yapılan hakareti kendisine yapılmış. Bu 160 bin kişi kim? Onlar bu milletin parçası değil mi? Ki bu artarak yükseliyor. Şeyden değil bu arada, hani yayınlanmadığından değil, adalet istatistikleri her sene bir sene öncenin sonuçlarını Mayıs, Haziran gibi veriyor Zeynel Bey.
Evet.
Yani 2021 yılınınkini aldığımızda bu rakam işte 200 bin olacak. Ki son zamanda tekrar artış, işte davalar olacak 45 bin, mahkumiyetler olacak şu kadar. Bu nedenle burada kritik olan husus şu. Şimdi Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlarının kovuşturma aşamasına geçebilmesi için Adalet Bakanı'nın izin vermesi lazım 299. madde uyarınca. Şimdi Abdülhamit Gül Sedef Hanım'la ilgili tweet attı, hedef gösterdi. Sonra çıkıyor diyor ki efendim hakimleri, savcıları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına ve Anayasa Mahkemesi kararlarına uymazlarsa yükseltmeyeceğiz.
Evet.
Yükseltmelerini yapmayacağız. Yahu sen bir değil 40 bin defa ihlal etmişsin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını. Her birine izin vermişsin. Niye izin veriyorsun? Yani eğer sözleşme uyman gerekiyorsa mahkemenin ilk kararı Vedat Şorli dediği bakın. Artun ve Güvener kararı var. Ondan sonra Önal 2 kararı var. En son Vedat Şorli de artık bu yasayı değiştirin noktasına getirdiler. Adalet Bakanı'nın hukuka uyma, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyma sorumluluğu yok mu? Dünkü İstanbul 2. Barosu'nun açıklamasını da son olarak belirtmek isterim. Çünkü bu şimdi adını hukuk koydukları ama neydi belirsiz bir şeyden konuşuyorlar. Biz diyoruz ki ahim kararı var. Biz diyoruz ki sözleşme var. Biz diyoruz ki anayasanın 90. maddesi var. Bu nedenle artık 299'u esas alamazsınız. Onlar da diyorlar ki hak, hukuk, adalet, hakaret. Ya tamam da bunların tamamıyla ilgili bir itiraz söz konusu. Bir de Türkiye'de bu mesele X hakimin, X savcının meselesi değildir. Buna Anayasa Mahkemesi dahil olmak üzere bu bir sistemik sorundur. Anayasa Mahkemesi ısrarla bakın 35 bin kovuşturmadan bahsediyoruz. 25 bin mahkumiyetten bahsediyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin bugüne kadar 299. maddeyle ilgili verdiği karar sayısı 4.
Bunun da 3 tanesini Vedat Şorli kararı öncesinde verdi ki AİHM'den o kararın çıkmasının engellenmesi için.
Evet.
O yüzden Türkiye'nin topyekün bir adalet reformuna ihtiyacı var. 299 tek başına bir yerde durmuyor yani.
Evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin girişimi var. Gerçi sonuç gelir mi bilmiyoruz ama hiç değilse o girişimden de söz etmek lazım. Özellikle Sedef Kabaş'ın Cumhurbaşkanı hakaret ettiği iddiasıyla tutuklanmasının ardından CHP harekete geçti. Hakaret suçunun kaldırılmasını isteyen bir kanun teklifi hazırladı. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel bununla ilgili bilgi verdi. Şimdi o haberimizi izleyelim. Daha sonra Yunus Emre benimle birlikte CHP milletvekili, parti meclis üyesi aynı zamanda. Ondan da birkaç cümle alıp sonra size döneceğim. Sonra bir ara vereceğiz.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, gazeteci Sedef Kabaş'ın tutuklanmasının ardından Türk Ceza Kanunu'nda Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu düzenleyen 299. maddenin yürürlükten kaldırılması için kanun teklifi hazırladı. CHP'li Özel, Erdoğan'ın aynı zamanda AKP Genel Başkanı olduğuna dikkat çekti ve hakaret suçunun kaldırılma gerekçelerini anlattı.
Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla 160.169 kişi hakkında soruşturma açılmış olması ve 12.881 kişinin mahkum edilmiş olması Türk Ceza Kanunu'nun 299. maddesinin suistimal edilmiş olduğunun açık göstergesidir.
Özgür Özel, 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel döneminde 71, 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer döneminde 82 ve 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül döneminde 233 kişinin bu suç nedeniyle mahkum edildiğine ilişkin resmi veriler Erdoğan döneminde bu maddenin bir intikam aparatı haline dönüştürüldüğünü göstermektedir dedi. Özgür Özel, AKP'li Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yargı üzerinde baskı kurduğuna dikkat çekti.
Hem vali hem partisinin il başkanını atayabilen, siyasi rakiplerine sabahtan akşama kadar ağır hakaretlerde bulunabilen bu kişi hem kabineye hem partisinin karar organlarına başkanlık etmekte, yüksek yargı organlarının üyelerini seçerek yargı erki üzerinde de bir tahakküm oluşturmaktadır.
CHP'li Özel, hali hazırda CHP grubuna mensup milletvekillerinin dokunulmazlıkları nedeniyle bekleyen fezlekelerin en az 141'inin Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla düzenlenmiş olduğuna dikkat çekti.
Bu maddenin bir dünya görüşüyle ve bir yaşam biçimiyle adeta hesaplaşma aygıtı olarak kullanıldığına, muhaliflere yönelik başlayan cadı avının adeta simgesi haline geldiğine yönelik yoğun kanaatler mevcuttur. Ancak çok daha önemlisi bir siyasi partinin genel başkanı sıfatını da kullanan Cumhurbaşkanının farklı seslere ve farklı düşüncelere tahammül etmeyi öğrenmesi gerektiği açıktır. Hazırlanan bu kanun teklifiyle ifade özgürlüğünü açıkça kısıtlayan Türk Ceza Kanunu'nun 299. maddesinin yürürlükten kaldırılması amaçlanmaktadır.
CHP'li Özel, Cumhurbaşkanı'na hakaret maddesinin kaldırılmasına dönük kanun teklifini pazartesi günü meclise sunacak.
Evet, birkaç cümle söyler misiniz sonra hocamıza geçmeden önce?
Evet. Yani çok iyi bir açıklamaydı tabii Sayın Grup Başkan Vekilimizin ifadesi. Şunun bilinmesi lazım ya, biz kimseye, Cumhurbaşkanı ya da başkası, kötü bir söz söylemek, hakaret etmek meraklısı falan değiliz zaten. Yani yaptığımız bizim siyasi bir tartışma, siyasi eleştiri. Ancak şunu görüyoruz, yani bu sayılar bize bir şey gösteriyor. 299. madde, yani Cumhurbaşkanı hakaret düzenleyen madde kötüye kullanılıyor. İnsanları sindirmek için, muhalefetin sözünü kısmak için, bir korku iklimi yaratmak için istismar ediliyor. Bu kadar açık, bu kadar net ve bu durum evrensel standartlarla örtüşmüyor, bağdaşmıyor. Ve niye istismar ediliyor? Onu da birkaç cümleyle söyleyeyim. Burada Cumhurbaşkanı'nı bir koruma anlayışı var. Nedir o? Cumhurbaşkanı siyasi tartışmaların dışında olan, eski Cumhurbaşkanı için söylüyorum, ulusun birliğini sembolize eden bir konumda olduğu için ona farklı bir konum kazandırılmış ki bence bu da doğru değil. Yani bir kişiye Cumhurbaşkanı bile olsa Cumhuriyet rejiminde, yani yurttaşların eşitliğine dayalı bir rejimde ayrıcalık sağlanamaz. Bu doğru değil ama mantığını izah etmek için söyledim. Yani bu çok örneği var. Sedef Kabaş tabii son örneği oldu. Ama bu sayılar gerçekten bunun siyasi amaçlarla bu maddenin istismar edildiğini bize gösteriyor. Kerem Bey de ilk bölümde yani çok detaylı şekilde açıkladı. Bunu tabii biz geçmişte de mecliste gündeme getirdik. Araştırma yine başka şekillerde. Tabii iktidar oylarıyla çoğunluğu tarafından reddedildi. Orada da o açıklamalarda da bunu gördük yani yapılan tartışmalarda. Ve tabii Batılılar da şunu da son cümle olarak söyleyeyim. Bunu anlayamıyorlar. Yani siz bunu değiştiremediniz, değiştiremiyorsunuz meclis olarak. Peki diyor ki tartışamıyor musunuz yani? <laughs> Yani bunu meclis gündemine alıp
Kendi aranızda da. Batılılar bunu çok iyi anlıyor çünkü Kılıçdaroğlu'yla büyükelçilerin yaptığı toplantıda nasıl geçti Erdoğan'la olan toplantınız demiş Kılıçdaroğlu.
evet.
Onlar da demiş ki biz soru soramadık demişler.
Şimdi Kerem Hocam'ın da affına sığınarak şunu söyleyeyim.
Sonuçta demek ki tartışılamıyor.
Yani Türkiye'de Osman Kavala olayı bize bir şeyi gösterdi. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında da biliyorsunuz bu konu var. Yani dedi ki mahkeme, siz Kavala'yı içeride tutuyorsunuz çünkü insan hakları konusunda çalışan, bu konuda gayret gösteren sivil toplum kuruluşlarını, aktivistleri caydırmak istiyorsunuz dedi. Bakın Kerem Hoca da yıllardır ben izlerim yani bu konuda üzerine çalışan birisi ve çok bu konuda büyük gayretleri olan birisi ve türlü ne diyelim bu türden caydırmaya dönük girişimlerle kendisi de karşılaşmıştır. Vakit olursa anlatırsa memnun olurum. Şunun için söylüyorum, bakın Türkiye'de böyle bir noktaya gelmiş durumdayız. Yani insan haklarının savunulması, müdafaa edilmesi cezalandırılıyor Türkiye'de. Yani bu korkunç bir olay. Yani bunun toplumun tarafından iyi görülmesi lazım. Yani insan hakları yani birilerinin meselesi değil. Bizim Anayasa Mahkemesi'nin önündeki bireysel başvurulara bakın. En fazla ne var? Adil yargılama hakkı var.
Evet tabii.
Sonra ne var? <coughs> Çok özür dilerim.
Yani şeyle ilgili, mülkiyetle ilgili sorunlar var. Arsanız, bahçeniz, tarlanız falan. Yani insan hakları gerçekten son derece gerçek, gündelik hayatı etkileyen bir mesele. <coughs> Çok özür dilerim.
Siz birkaç yudum su alın. O arada Kerem Bey'e döneyim. Kerem Hocam, şimdi tabii 299. maddenin o suistimali, hatta intikam aparatı haline dönüşmesi gibi bir yorumlar var. Ama bu arada gecenin yarısında, gecenin ikisinde hani hiçbir delil karartma imkanı olmayan, hatta kaçma şüphesi kesinlikle bulunmayan insanların evlerinden apar topar alınması meselesine de değinmenizi isterim. 2'de alınmış ama saat 10'a kadar zaten hiçbir şekilde ifadesi dahi alınmayan Sedef Kabaş'tan söz ediyorum. Sonuçta öylesine bir sindirme ve de gözdağı verme yöntemi de kullanılıyor. Bu bir böyle bir yöntem değil midir? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bununla ilgili kararlar var mıdır? Eğer varsa örneklerini isterim.
Şimdi aslında tabii özünde Türkiye'deki tutuklama ve adli kolluk tedbirleriyle ilgili problemi vurgulamak lazım. Şimdi son yıllarda bakarsanız, yani 2000'li yıllarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çok sayıda işkence kötü muamele kararı <clears throat> çıkıyordu. Bu halen olmadığı anlamına gelmiyor. Fazlasıyla yaygın kayıplar dahil olmak üzere Ankara'nın göbeğinden insanların kaçırıldığını biliyoruz. O yüzden yanlış anlaşılmak istemem ama 2010'ların sembolü ise haksız gözaltı ve tutuklamalar.
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan son dönem kararlara bakın. İşte bu hafta Deniz Yücel kararı çıkıyor. Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, Ahmet Altan, işte Mehmet Altan, Şahin Alpay, hepsi haksız gözaltı ve tutuklama ile ilgili. Şimdi onun için onlarca örneği var. Şimdi tutuklama nasıl bir önlem? Tutuklama istisnai bir önlem. Yani normalde yargılamayı düzgün yapabilecekseniz birisini tutuklamazsınız. Niye istisnaidir? Çünkü henüz ortada bir karar yokken bir kişinin özgürlüğünü sınırlandırıyor.
Hı hı.
Onun için de bizim problemli yasalarda bile bunun bir usulü var. Diyor ki kuvvetli suç şüphesi olacak, tutuklama sebebi olacak ve tutuklama sebebi ve kuvvetli suç şüphesi varsa da alınan önlemle ulaşılmak istenen araç arasında bir ölçü olacak. Şimdi Sedef Hanım olay açısından somut olarak uygulayalım bunu.
Evet.
Birincisi, kuvvetli suç şüphesi var mı? Yani biraz önce konuştuk. 299'a göre zaten birini cezalandıramazsınız. Hadi cezalandırsanız da o istatistiklerde gördüklerinizin çok büyük bir kısmı bir yıldan kısa hapis cezası verilen davalar. Şimdi hani kuvvetli suç şüphesi olduğu söylenen şey bu. Ve ikincisi tutuklama sebebi. Tutuklama sebebi şudur. Kaçma şüphesi var mı? Delilleri karartma riski var mı? Televizyonda söylemiş kadın, tweet atmış, zaten ne delilini karartacak? Her şey orada duruyor. Kaçacak dediğiniz kişi her gün televizyonda yayın yapan, Hayatını buradan kazanan, evi, yurdu, çoluğu, çocuğu belli birisi nereye kaçacak? Böyle bir vicdansızlık var mı? Ölçülülüğe gelelim. Şimdi siz madem bu kadar tereddüt ettiniz, hani yine iyi niyetli düşünüyorum, hakim hukuki karar verdi diye. Bir sürü adli kolluk tedbiri var. Yurt dışı çıkış yasağı koyarsınız, karakola imza yükümlülüğü koyarsınız. Yani nereden tutsanız olacak iş değil.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Şimdi bu kadın Sedef Kabaş bu açıklamayı yaptı. Üstünden dünya kadar vakit geçti. Hiçbir yere kaçmadı. Orada duruyor. Gece 2'de evini basmak nedir yani? Ne zaman gece 2'de ev basılır Zeynel Bey? Ki düzenleme yaptılar, artık bunun yapılmayacağını söylediler bu nedenle. Gerçekten çantasını hazırlamış, 10 kişiyi öldürmüş birisi kaçıyordur, evini basarsınız gece.
Evet.
Kaçmasın yakalayayım diye. Çünkü gözaltı da bakın bir kolluk tedbiridir. Adli kolluk tedbiridir.
Yani bu tamamen gözdağı vermeye yönelik, sindirmeye yönelik bir girişim midir sizin yorumunuz hocam?
Yine tabii canım mesaj o.
Son bir cümle, vaktimiz kalmamış.
Valla benim durumum değil ama çok önemli bir şey var. Bu vesileyle onu söyleyeyim izin verirseniz.
Lütfen.
Öztürk Türkdoğan, İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı. Hem dostum hem de kendisi de yoldaşımız diyelim. Kendisi hakkında üst üste 3 tane dava açıldı. Biz sadece Erdoğan'a hakaretten bahsediyoruz ama yeni modalardan biri Süleyman Soylu'ya hakaret. Bir tanesi o. Bir tanesi meşhur Hrant Dink'i anmamızın hemen ardından açılması itibariyle 301 ve bir diğeri de tamamen insan hakları alanında yaptığı çalışmalar nedeniyle açılmış olan örgüt üyeliği davası. Bakın 3 farklı dava aynı zaman dilimi içerisinde pataküte birdenbire açılıyor ve tamamı ya İnsan Hakları Derneği'nin resmi açıklaması ya da Öztürk Türkdoğan'ın İnsan Hakları Derneği eş genel başkanı sıfatıyla yaptığı açıklamalarla ilgili. Yunus Bey buna fırsat verdiği için Osman Kavala şeyini hatırlatarak ben bunu Türkiye'deki insan hakları örgütleri üzerinde muazzam bir baskı var her anlamda.
Evet. Evet. O hem
Hem dernek hem de yöneticileri hakkında. Onun için sıra bana gelmez Zeynel Bey ama bunun altını çizelim Öztürk Türkdoğan'ın.
İnsan Hakları Dernekleri. Teşekkür ederim.
CHP'yi de desteğe davet edeyim bu vesileyle Öztürk Türkdoğan'ı.
Sağ olun Kerem Hocam. Çok çok teşekkürler. Eksik olmayın yaptığınız değerlendirme için.